Ben Malatya deprem bölgesiyle ilgili Sayın Bakan'a bir şey iletmek istiyorum, müsaade ederseniz. Bu zayi belgesi mağduriyeti yaşanıyor Malatya'da. altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş depremlerinin ardından yıkılan ve zarar gören iş yerlerinde zayi olan mali belgeler ve ödeme kaydedici cihazlarla ilgili mahkemelere müracaat edilmesi istenmiş. Ardından da oluşturulan il ve ilçe idare kurullarına dilekçe vererek müracaat hakkı tanınmıştı. altı Şubat depremi ardından esnaflara bu müracaat otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar yapılmaları istendi. O tarihten sonra esnafların sürenin uzatılacağı söylentisine rağmen süre uzatılmadı. Depremin etkileri hala sıcakken iş yerleri yıkılan, yakınlarını kaybeden, Malatya dışına çıkan esnafın bu müracaatı yapmalarını beklemek ak- akıl kârı de- değil. Depremde tamamen yıkılan iş yerlerinde müracaat edememiş olan esnafa mahkemeler zayi belgesi vermiyor. Böylece sadece Malatya'da binlerce esnaf zayi belgesi alamadı ve mağdur. İlerleyen yıllarda incelemeye yetkili kurumlar denetime gelip iki bin yirmi iki yıl öncesi mali belge istendiğinde esnaflar bu belgeleri veremeyecek ve maalesef ceza yiyecekler. Devletin bir kurumu olan Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde dükkanın yıkıldığına dair belge olmasına rağmen bir başka kurum olan Maliye'de bu belge kabul görmüyor. Mağdur durumdaki iş çevrelerini sıkıntıdan ortadan kaldırmak için ya ek süre verilmeli ya da maliye iş yerleri yıkılan esnafın bilgilerini Çevre Şehircilik Müdürlüklerine isteyerek resmen işlem yapılmalıdır. Bir de Malatya ile ilgili Sayın Komisyon Başkanımıza da bir iki şey söylemek istiyorum. Bu daha doğrusu bütün herkesin duymasını istiyor. Maalesef e, ihaleler yapılıyor deprem bölgesi nedeniyle. Malatya'daki yapılan ihaleler, yıkım ihaleleri falan dışarıdan gelen insanlara veriliyor. Malatyalı insanlar duymuyor. Zaten mağdur olmuş e, esnaf, e, yıkımcı, müteahhit iyice mağdur oluyor. Bu konuda dikkatinize sunuyor. Bir de bu T H P meselesi var. Özellikle deprem bölgesinde T H P duyurulmuyor. Malatya'da bu hakikaten bu konuda çok büyük mağduriyet var ki diğer illerde de var. Ayrıca bu T H P meselesi var. Sayın Başkanım hemen bitiriyorum. Bu T H P meselesi var. İnsanlar depremden beri T H P'den çalışıyorlar. AFAD'da, çadır kentlerde, konteyner kentlerde. Bunlar da işsiz bırakıldı. Ya bunların yaşamış olduğu büyük dram var. Burada sizlerin takdirine sunmak istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Ee, değerli millet